Yemin yeni bölümde neler olacak? Şimdi hepsini bu videoda göreceğiz. Kemal ve Narin ayrılıyor mu? Reyhan'ın Emir'e daha fazla soğuk davranmasını istemeyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Kimler bizimle aynı fikirdeymiş görelim arkadaşlar. Emir Reyhan'ın ortadan kaybolması üzerine Gülsüm'ün mezarlığa gitmesinden şüphelendi ve şüphelerinde de haklı çıktı. Reyhan'ı Gülsüm'ün mezarlığında görünce Reyhan'a "Ne işin var burada, hamilesin sen, böyle kafana göre hareket edemezsin" dedi. Reyhan da "Sen benim iyiliğimi düşünme" dedi. Reyhan Emir'in ondan gerçekleri saklamasına hala kızgın ve kırgın. Emir onu kırmak ve üzmek istemediği için gerçekleri nasıl söyleyeceğini düşünürken Gülsüm vefat etmiş ve gerçekler ortaya çıkmıştı. Reyhan Emir'e karşı hala tavırlı ama Emir her zamanki gibi Reyhan'ın iyiliğini düşünüyor. Reyhan Emir'den hesap sormak istedi fakat bir türlü beceremedi. Emir ise Cemre ve Talaz'ın serbest kaldığını öğrendi. Reyhan için korkmaya başlayan Emir, Reyhan'a zarar gelmemesi için elinden geleni yapıyor. Gülsüm ile hesaplaşmasını gerçekleştiren Reyhan'ın şimdi Emir ile hesaplaşması gerekiyor. Cemre ve Talaz'ın serbest olduğunu bilen Emir, Reyhan için tedirgin. Bir an bile yalnız kalmasını istemiyor ve kendince yöntemler geliştiriyor. Öte yandan Cavidan Hanım kaydı arama çabalarına devam ediyor. Evde K harfiyle başlayan her şeyi didik didik arayan Cavidan Hanım henüz ses kaydını bulamadı. Kemal önce karşı çıksa da mahkemenin kararına uyup aile terapistine gitmek zorunda kaldı. Terapistin telkin ve ödevlerine direnmeye çalışan Kemal bir taraftan da raporu almak için gayret gösterecek. Terapist çiftlere birbirlerinin gözlerine bakıp sırayla artık seni sevmiyorum demelerini isteyecek. Birbirlerine deliler gibi aşık olan Kemal ve Narin bile bile bu yalanı söyleyebilecekler mi? Biz söyleyemeyeceklerini düşünüyoruz ve evliliklerine devam edeceklerdir. Cavidan Hanım Gülsüm'ün Reyhan'a hediye ettiği kolyeyi fark etti sonunda. Onu Reyhan'dan almak için elinden geleni yapacaktır. Cavidan kolyeyi alamasın, Reyhan gerçekleri öğrensin diyenler aşağıdan videomuzu beğensin ve sayımızı da hep birlikte görmüş olalım. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Sorularınız varsa alabiliriz.
Ben sorayım.
Merakla bekliyor olacağız burada.
Yok, ben merak ediyorum. Biraz özel olacak ama fotoğrafları neden çeviriyorsun? Herkes çok merak ediyor da. Fotoğrafları genelde çeviriyorsun ya. Herkes çok merak ediyor Twitter'da.
Ama ben önüme geldiği gibi paylaşıyorum. Yani çevirmiyorum.
Evet, genelde çeviriyorsun böyle.
Belki çevrilmiş halini görüyorsunuz. Siz bana gelen çevrilmemiş hali.
Peki o zaman. Valla Twitter çok merak ediyordu da. Ve bu arada herkesin sana çok çok selam var. Tabii Özge'ye de. Böyle.
Ee, merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizi çok seviyoruz. Ben Beylikdüzü'nden geldim buraya. Ee, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Emir Tarhun e, eşine ne zaman güvenmeye başlayacak? E, ne zaman onun söylediklerine inanıp eşinin yanında olacak? Bunu çok merak ediyorum.
Yemin ediyorum ben de çok merak ediyorum. Heyecanla günün gelmesini bekliyorum böyle. Bakalım çok uzun sürmeyecektir ya. Bence artık her şeye hazırlıklı olmalıyız. Şu an biz çok heyecanlı bölümler çekiyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Kusura bakmayın tekrardan aldım ama şey benim anneannem sizin çok hayranınız. Geçenlerde ameliyat oldu. Midesinde kis vardı diye. O kadar çok hayranız ki ameliyata girerken bile yeni bölümünü sordu bize. <laughs> Ee, rica etsem şimdi e, şeyde kamera videoda şu an. Rica etsem selam gönderebilir misiniz?
Adı ne?
Şaziye Ergin.
Şaziye anneanne çok geçmiş olsun. Bizi izliyormuşsun. Selamını aldık. Teşekkür ederiz. Seni seviyoruz.
Teşekkürler.
Öncelikle çok heyecanlıyım. Herkes gibi ben de çok heyecanlıyım. Ee, bir ay içinde iki kere ameliyat oldum. Uzun zaman hastane odasında kaldım. Ve internetten hep sizinle geçirdim hastanede vaktimi. Bana böyle bir şey oldunuz, böyle bir şifa gibi bir şey oldunuz. Bir de bütün hayatımı sizin, size göre programladım. Yani böyle yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum, ödev yaptırıyorum, işimi yapıyorum. Diyorum akşama misafirim var. Eşim diyor ki hani kim diyorum, hani şey yemin dizisi oyuncuları Emir Tarhun geliyor diye. O da bana biraz kızıyor. <laughs> O da bana kızıyor biraz. Bir de bir şey sormak istiyorum. Emir Tarhun değil de Gökberk Demirci bir enstrüman olsaydı hangisini olurdu? Çok teşekkür ediyorum sizleri çok.
Değerli ziyaretçilerimiz şu an imzaya başlayacak.
Bir sorun var ama Ile Ceren karakterinin arasında çekişen, kavuşamayan iki tane aşığı izliyoruz. Ve e, biz artık Emir'le Özge'nin dışında, Reyhan'ın dışında Kemal'le Narin karakterini daha çok takip etmeye başladık. Ve e, bununla ilgili sizin senaristlerle ilgili hiç yorumunuz olmuyor mu? Biz çünkü sosyal medya kanallarına yeterince yorum yazıyoruz. Sizlerin bu konularda hiç senariste görüşmeleriniz olmuyor mu?
Şu an geliyor zannedersem, değil mi? Ee, öncelikle hoş geldiniz İzmir'e. Şimdi e, bizim senaristlerimiz, biz tabii senaryo ile ilgili yorum yapmamız doğru olmaz. Bizim vazifemiz başka. Ee, her dizide ya da her filmde izleyicinin sevdiği farklı karakterler olabiliyor. Ee, siz bizi kendinize yakın hissedersiniz. Başka bir arkadaşımız e, Gökberk'le Özge, yani Reyhan'la Emir'i kendisine yakın hissedebilir. Bunlar çok doğal, çok normal bunların olması. Ee, senaryomuz her şeyi e, tam soruyu bir daha hatırlatır, hatırlatır mısınız? Başında senaryoyla ilgili bir şey sormuştunuz bana. Aynı şey dönüyor dediniz değil mi? Şimdi reel hayatta da öyle değil mi zaten? Yani çok hızlı gelişmiyor hayat. Biraz yavaş gidiyor bazı konularda. Bizim de onun için işleyişimiz hem günlük dizi olduğumuz için hem de senaryonun akışı doğrultusunda olağan bir şekilde ilerliyor. Cem, Cemre'yi, Cenk tanısını çok seversiniz. Çok sevdiğiniz bir arkadaşımız olur. Gerçekten.
И что мы тут? Рейхан, я специально приехала из России для International. Special for you. Я приехала yesterday. Сюда. Я сейчас, Набиль, ты можешь перевести сейчас то, что я скажу? Они даже не догадываются, мы все даже не знаем.
Какая большая армия поклонников в России. Хорошо. Хорошо. Причем аудитория совершенно разнообразна. От бизнес-леди, студентов, домохозяек, людей разного возраста, молодые, средние, старые, все одинаково влюблены в вас.
Geliyor mu? Ha. Diyor ki Rusya'da biznesten tutmuş satıcıya kadar herkes sizi izliyor.
Еще дальше, да? Каждый вечер с понедельника по пятницу мы живем только Йеменом. <laughs>
Her akşam saat e, on dokuz yirmiden yirmi nol nola kadar
Причем мы начинаем онлайн, онлайн-трансляцию в семь часов на канале Еди, и потом смотрим свои интернет-вещательные каналы с русским переводом.
yeminle yaşıyorlar.
У нас уходит три часа.
Ee, önce televizyondan izliyorlar, sonra internetten açıp Rus dilinde tercümesini izliyorlarmış yeminin.
Мы вам желаем всем счастья.
Her birinize e, hoşbəxtlik arzu ediyor.
Все очень жалеют нашу Рейхан. Рейхан, когда ты перестанешь плакать?
Reyhan ne zaman ağlamayacaksın artık?
И one question for Эмир. Когда ты перестанешь кричать на Рейхан?
Sen ne zaman e, bağırmayı bırakacaksın Reyhan'a? Diyor ki sesim kısılınca.
Что, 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 что?
Bu arada biz diğer arkadaşlarımızdan sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler getirdik. Onlar da buradaymış gibi yani bizlerle beraberler, gönülleri bizlerle birlikte atıyor.